Başlar. üç seksen iki, üç seksen iki, üç seksen iki, üç, üç, üç saniye yaptım, üç saniye. Speedrun'ım geçtim. üç saniye yaptım, üç saniye. üç seksen iki. Kaçtır video denemesi yapıyorum, sonunda oldu ya. Kaçtır video denemesi yapıyorum. Kaçıncı video denemem bu benim? Aa, ah, sabahtandır uğraşıyorum buna ya. Ha, speedrun dünya rekoru kırsam ne olacak, ben onu anlamadım da. Neyse. Neyse, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Son zamandır video atmıyordum. Ee, bir de bu rekorumu geçmeye çalıştım bu videoda. Hani üç seksen iki gene bayağı iyi bir rekor. Dünya rekoru sonuçta. altı nokta biri kimse geçemedi ama yine de üç seksen iki daha da zorlaştırdık işlerini herkesin. Herkesin işini daha da çok zorlaştırdık. üç seksen iki dünya rekoru. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Dur lan. Evet, şimdi bunu tamamen bütün ekrana yayıp siz de göreceksiniz üç seksen iki rekorumu. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman üç seksen iki rekorumla birlikte görüşürüz.